Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu bir sosyal medya platformu Kwai diye bir program. Bunu neden tanıtıyorum? Ücretsiz bir şekilde çekim yapabileceğimiz bir uygulama. Bildiğiniz gibi uzun süredir video çekmiyordum. Bir takım sorunlar vardı. Onlarla ilgilendik. Ee, bu uygulamaya ait linki videonun altına bırakacağım. Referansla üye olmaya özen gösterelim. bir buçuk T L bonusu var. Kwai'nin yaptığı bir promosyon var arkadaşlar. Dünya Kupası şerefine yönelik beş üye yaptığınızda yedi yüz elli T L çekilebilir bir ödül kazanıyorsunuz. Bunu anlatmaya çalışacağım. Burada üye oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, tıkladığım, bıraktığım linke buraya tıkladığınızda böyle bir sayfa geliyor. Önce Google Play'den indiriyorsunuz. Sonrasında burada Google'e devam et seçeneği var arkadaşlar. Bu şekilde basıyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Sonrasında yapmanız gereken şeyler var. Onları göstereceğim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bakın sınırlı süreli teklif. İlk beş arkadaşınızı davet ederek yedi yüz yetmiş beş T L kazanabilirsiniz diyor. Burada davet et sekmesine bastığınızda referans linkiniz çıkıyor. O referans linkinizi arkadaşlarınıza dağıtın. Maksimum beş kişi. Bunlardan üç kişi günde üçer dakikalık e, videoları izlerlerse onlardan burada da üst tarafta yazdığı gibi e, toplamda para kazanıyorsunuz. Maksimum yedi yüz yetmiş beş T L. Bunu yapabilirsiniz. E, basit bir şey. Burada bakın yazdığı gibi video izleyip Kwai kazanın diyor. Burada git sekmesine basıyorsunuz. Orada videoları izliyorsunuz. Ve her gün check-in yaparak da ayrıca Kwai'ye ait altın kazanıyorsunuz. Bunları T L'ye çevirebiliyorsunuz ama değerleri çok düşük. Günlük izleyeceğiniz video buraya tıkladığınızda sadece üç dakika izlemeniz yeterli. üç dakikadan fazla izleme gibi bir şeyde ben fazla kazanırım diye düşünmeyin. Zaten fazla verdiği bir şey yok. Buradaki amacımız beş kişiyi üye etmek ve bu beş kişiden en az üçünün günde otuz bir gün boyunca günde üçer dakika video izlemesini sağlamak. Toplamda kazanacağınız para kesinlikle hiçbir yatırım yapmadan, hiçbir K Y C yapmadan yedi yüz yetmiş beş T L para. Bu kadar basit arkadaşlar. Ha, video uzun, anlatılacak bir şey yok. Uzatmayı da düşünmüyorum. Umarım iyi olur. Bol bol kazançlar kazanır ve bu kazanmış olduğunuz kazançları da çekersiniz. Az da olsa sıkıntınızı gidersiniz bu paralarla. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize bol kazançlar.